Merhaba arkadaşlar ve memleketten yeni bir videoya hoş geldiniz. Biz hala Kütahya Emet'teyiz, yani eşimin Hakan'ın memleketi. Yalnız bunlar son günümüz olacak, yarından sonra Çeşme'ye gideceğiz. Ve bugün de size burada anneannenin, yani Hakan anneannesinin evini göstermek istiyorum arkadaşlar. Biz şu an başka bir evinde kalıyoruz. Bu evi biraz daha eski ve daha küçük. Her sene geldiğimizde bu evde kalıyoruz ve anneannegilin başka bir evi daha var. Orası da normalde kirada oluyordu ve biz <laughs> evlendiğimizden beri anneannesi diyor ki o eve çıkalım artık. Geldiğinizde orada rahat edersiniz, oraya yerleşelim. Ama kimse <laughs> oralı olmuyor. Anneanne bir türlü bizi ikna edemiyor. Biz daha çok burada kalmasını seviyoruz. Diğer yer biraz daha yeni, biraz daha büyük. Ama bizim için aslında hiç fark etmiyor. Çünkü biz zaten 1-2 haftalığına geliyoruz. Yani biz idare ediyoruz aslında. Ama anneanne bizim rahat etmemizi istediği için diğer eve geçmek istiyor. Şimdiye kadar normalde kiracı duruyordu. O kiracı çıkmış. Biz de o evi hiç görmedik. O yüzden merak ettik ve bugün bir gidelim bakalım diyoruz. Anneanne orayı çok övüyor. Ama dediğim gibi biz aslında burada gayet memnunuz. Hatta biz gelmeden önce temiz olsun diye komple evi badana <laughs> yaptırmış. Aslında hiç gerek yoktu. Dediğim gibi biz zaten burada rahat ediyoruz. Ama onun içine sinmemiş. O yüzden biz gelmeden önce temizlik yaptırmış, badana yaptırmış ve şimdi de onun hayali diğer eve geçmek. Kayınvalidem de gelecek haftaya memlekete. Bakalım o ne diyecek? <laughs> Çünkü kararları o veriyor. Yani biz denk geldiğimizde sıkışıyoruz. Bir senesi denk gelmiştik. Hepimiz bu evde durduk ve bayağı sıkıştık. Yani gerçekten <laughs> sorun yaşadık ama sırf bir senesi öyle denk geldi. Diğer seneler hiç denk gelmedik. O yüzden bir türlü rahat ediyoruz. Ama anneannenin hayali işte hepimiz aynı anda geldiğimizde herkesin ayrı ayrı odası olsun, yatağı olsun, dolabı olsun. Herkesin rahat etmesini istiyor. Bakalım annem ne <laughs> karar verecek. Kaçıncı kat dediler? 2 mi 3 mü?
Burası bir tane çıkıyor ha şurası.
He, bir tane.
Ne yapmışlar ya bu evi?
Zaten böyle de.
Burası oturma odası mı? Hem misafir odası.
Baksana. Ya evin her tarafında da balkonu var baksana. Hayvan herifler.
Anlamadım mı? Bu tahtayı niye yapmışlar ya böyle tahta?
Zaten öyle. Oraya çekmişti yani doğalgaz. Onun için onları hep kaldılar yine yerleştiler.
Yeni kiracı girmeden önce tekrar yenilenecek mi buralar? Böyle mi kalacak?
Hayır. Kendisi yapacakmış.
Kendisi mi yapıyor? Burası mutfak.
Aslında çok pis olmuş.
Hı hı.
Buradan da balkona çıkılıyor. Dede bunları zamanında siz mi yaptırdınız?
Aha.
Mutfağa.
Evet.
Kaç senelik?
Kaç sene galiba bunu bilemeyeceğim. 15 senelik vardır kesin.
15 sene varmış.
Daha fazladır.
Şakır şukur diyor. Neyse şakır şukur bunlar.
Baksana işte her yere kadar kapandı.
Ha?
Daha nasıl şapur şupur olmayacak.
Neyse, menteşesi şey yapmışlar, oymuş. Menteşeden, menteşe gibi.
Kocası agresifmişmiş herhalde.
Var ya onlar eskiden ama hep bak o tuvalet kapısı da öyle bak.
Nedense.
Ha, burada şey yok.
Hep kırıp dökmüşler zaten.
Alaturka. Klozet yok mu?
Baba.
Var var. Aslında güzel bir boyasan, temizlesen iyi olur burası. Baksana buraya bile dolap yapmışlar. Voll schlau eigentlich.
Ha.
Gel. Arkadaş, her tarafta balkon mu var?
<laughs> Güzel ama.
Aslında tam kalınacak bir ev. Şöyle biz Türkiye'ye gelsek burada daha rahat edersin.
Aynen.
Herkesin kendine ait odası var.
Ya.
Gider burada kendimize bir dolap alırız. Her geldiğimizde eşyalarımızı en azından yerleştiririz. Balkonu var.
Aynen. Aslında güzel yani, durulacak ev, değil mi?
Tabii canım. Gel bakalım gösteririz.
Bence biz anneme söyleyelim artık kiracı miracı sokmasın.
Hı?
Annene söyleyelim mi?
Hiçbir şey yok. Vay şöyle şöyle olmuş, vay bu böyle olmuş.
Yok bir şey ya.
Hiçbir şey yok. Ne var?
Temiz.
Burası klozetli tuvalet.
Temizledik geçelim.
Aa bak duş kabini ne güzel.
Kapısı kırılmış, kapısı çökmüş. Ama şey farmarası.
Aslında buraya sırf bir boya yeterli bence.
Ama şeyler değişmesi lazım İlker, baksana.
Hı.
Armatürler çürümüş.
Bunlar eskimiş.
Dede gel bir gel. Dede bak bir gel. Gel gel.
Geleceğini.
Gel bir şey göstereceğim. Kendiniz durmaya kalkarsanız en azından şunları bir değiştirin. Baksana bir de iyice kireçlenmiş, küflenmiş. Bunlar değişecek.
Ya bunlar değişebilir, bunlar şey önemli değil.
Ya pahalı bir şey değil ama değişmesi lazım.
Ama
Bunları kireç sökücü şey etmesen kırıl kırıl kalır.
Ama dede şuna bak, küflenmiş iyice.
Paslanmış.
Paslanmış iyice, pislenmiş.
aynen onlar yenilenmesi gerekiyor.
Duş kabini ama gerçekten çok iyi yani geniş. Burada rahatça böyle hem anneanne için böyle oturak koyulabilir. Onlar da güzelce burada rahat rahat duşunu alabilirler yani. Ama temizlenmesi gerekiyor. Daha doğrusu Hakan'ın dediği gibi şurası bir komple yenilenmesi gerekiyor.
Şeyde
Gel gel gel.
bu müdürümüz
Burası da bir yatak odası.
Gel bak burada da balkon var.
Geliyorum. Neredesin? Oo, burada da balkon var.
Acayip her tarafta balkon var ya.
Ne güzel işte.
Ya en azından şöyle dışarı oturacak.
Aynen.
Yani bir misafir gelse, annemgil burada kalsa, biz orada kalsak herkesin kendine ait balkonu var, odası var, istediği gibi takılır.
Aynen. Burası da yatak odası arkadaşlar. Önceki kiracı da mobilyaları taşımamış ama bunlar da atılacak yani. Bir burası küflenmiş. Burası temizlenip tekrar boyanması gerekiyor.
Aslında var ya ben burada 3 hafta çalışsam tertemiz yaparım burayı ya.
3 hafta sürmez bile.
İlker var yine baksana. Biraz yani Türkiye usulü laysteler hiç güzel değil. Laminatlar orada açık açık araları, anlıyor musun?
Ama güzel yani. Ha bir de şura çatlamış. Buraya da sıva yapılır değil mi?
He, sıva çekersin. Aslında var ya şeyleri de değiştireceksin. Lichtschalterları.
Tam da bunda ne var Hakan? Güzel olsun diye.
Yani illa tam güzel olsun diyorsan yani anlatabiliyor muyum?
He, aynen.
Güzel bir ışık takacaksın. Şuna bak İlker, böyle yerde de durulmaz yani şey keler gibi.
Ya doğru da ama yani güzel yine.
Yani illa güzel duracak bir şekilde diyorsan böyle daha %100 durulacak bir şekilde değil.
Bizim beğeneceğimiz şekilde.
He, durulmasına yine durulur ama tam güzel değil yani.
Güzel olsun yani istediğimiz gibi.
Banyoda şeyleri değişti, armatürleri değişmesi lazım.
Hı hı.
Şimdi kaç tane kalacak oda var burada ya? Oturma odası. Kocaman oda bu. Ev sahibi yani kalacak odası.
Duş kabini ama gerçekten çok iyi yani geniş. Burada rahatça böyle hem anneanne için böyle oturak koyulabilir. Onlar da güzelce burada rahat rahat duşunu alabilirler yani. Ama temizlenmesi gerekiyor. Daha doğrusu Hakan'ın dediği gibi şurası bir komple yenilenmesi gerekiyor.
Türkiye'de bir misafir odası var, bir de oturma odası var. Ama bizde öyle değil işte.
Aynen.
Bir oturma odası, 1, 2, 3 tane de yatılacak oda var.
Yatak odası. İki tane oturma odasına ne gerek var?
Herkes de öyle. Burada herkes de öyle işte.
<laughs> Hakan sen de balkonları pek sevdin.
Ama baksana ne güzel, her tarafın balkonu var.
<laughs> Evet, gerçekten.
Sabah kalkacaksın, kahve keyfini kendin balkonda yapacaksın.
Güzel güzel. Anne. Ben sana bir şey diyeyim. Sen bana 3000 euro para ver, ben burayı var ya boyarım da her şeyini tertemiz yaparım. Kimseye gerek yok. Sen bana güven. 2 hafta gelirim, burayı var ya gıcır gıcır yaparım. Duvarları beyaz boyarız. Ne var? Sen bana inanmıyor musun? Değil mi?
Evet arkadaşlar, böylece anneannenin diğer evini de görmüş olduk. Aslında güzel ev ama kiracılar bayağı yıpratmış evi. Yani az buçuk yine masraf yapılması gerek. Benim için yani hiç gerek yok. Dediğim gibi biz 1-2 haftalığına geliyoruz. Bu evde de rahat ediyoruz ama bakalım dediğim gibi annem ne karar verecek. O da aslında oraya gitmek istemiyor. Çünkü çocukluğu bu evde geçmiş. Bu evde anıları var. O yüzden bu evde kalmak istiyor. Yani tatile gelince vaktini bu evde geçirmek istiyor ama bakalım. <laughs> Bizim karar vereceğimiz bir şey değil. Ben size sadece evi göstermek istedim arkadaşlar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın, abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.